Herkese merhabalar. Ben Melih Polat. Lojistik dersleri serimizin bu dördüncü videosunda sizlere C iki belgesinden bahsetmek istiyorum. C iki belgesi yurt içi ya da uluslararası ticari eşya taşımacılığı gerçekleştirmek isteyen ve bakanlıkça belirlenen şartları yerine getiren gerçek ya da tüzel kişilere verilen bir belgedir. Özellikle uluslararası nakliye anlamında C iki belgesine sahip olmayan ya da herhangi bir C ikiye kayıtlı olmayan bir aracın uluslararası nakliye hizmeti vermesi yasalarca mümkün değildir. Bu noktada firmalar ya da araç sahipleri eğer gerekli şartlara sahip ise direkt C iki belgesini bakanlıktan temin ederek, eğer gerekli şartlara tam anlamıyla sahip değillerse araçlarını C iki belgesine sahip bir firmanın C ikisi altında, altında kiralayarak ya da kaydettirerek ve belirli bir bedel ödeyerek hizmetlerine devam etmektedirler. C iki belgesi biraz önce bahsettiğim gibi uluslararası nakliye konusunda olmazsa olmaz bir belgedir. Peki C iki belgesinin alım şartları nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedelim. Öncelikle C iki belgesine sahip olmak isteyen bir firmanın toplamda dört yüz tonluk bir taşıma kapasitesine, yüz bin lira şirket sermayesine ve en az on adet özmal araca sahip olması gerekmektedir. İkinci konu, faaliyetleri sırasında kullanmış olduğu logo, isim ve benzeri firmasını diğer firmalardan ayırt eden özelliklerin bakanlık sistemine kaydettirilmesi gerekmektedir. Üçüncü olarak asgari kapasiteyi sağlayacak araçların, yani biraz önce bahsettiğimiz dört yüz tonu yakalayacak araçların en yaşlısının maksimum on dört yaşında olması ve on dört yaşından küçük araçlara sahip olması gerekmektedir. Dördüncü maddemizde yetki belgesi ekindeki taşıtların yetki belgesi alındığı esnada herhangi bir şekilde araç muayenesi ya da evraksal eksikliklerin olmaması gerekmektedir. Beşinci maddemizde ise C iki altında hizmet veren araçları kullanacak sürücülerin S R C üç ve psikoteknik değerlendirme belgesine mutlaka sahip olması gerekmektedir. Kısaca C iki belgesi hakkında bunları söyleyebiliriz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.